Herkese selam. Bugün Mustafa ile beraber dışarıda işlerimiz var. Oraya gideceğiz. Çok da eğlenceli bir gün değil benim için aslında. Telefonum kırıldı. Onu tamire götüreceğiz Mustafa ile beraber. Hemen göstereyim size de ne hale getirdim telefonu. Bu hale geldi. Gidip bakalım tamir edilecek durumda mı yoksa ne olacak bilmiyorum ben de. Diğer ayakkabın nerede senin? İşte buradaymış. Hemen giyindirelim. Tamam, ayakkabını giyindireyim, hemen kucağıma alacağım seni. Çok kucak bağımlısı bir çocuk bu ya. Baksanıza 2 saniye durmuyor yerde. Tamam, kucağımda oturarak giyindirelim. Çok huysuz ya. Dışarıda ben buna ne yapacağım bilmiyorum. Şu an hafiften yağmurda çiseliyor. Umarım yağmur atmadan gidip geliriz. Çünkü Mustafa şemsiyeden de korkuyor. Her şeyden korkuyor zaten bu. Ama herkesin korkuları vardır. Ben de kalabalıktan korkan biriyim. Hatta arabalardan bile korkuyorum ben de. Mesela şurada gördüğünüz trafik bile beni korkutuyor aslında. O yüzden çok dışarı çıkmayı seven biri değilim. Telefonumuzu tamire verdik. Eve geçmeden önce de bir markete uğrayalım dedik. Geçtim mi yerine senden anneciğim? Sen biraz daha büyüyünce buradan her şeyi almak isteyeceksin değil mi? Çikolata alalım mı sana da? Şimdi değil, eve gidince oğlum. Gel bırakalım buraya. Aklı çikolatada. Biz eve geldik. O kadar uykum var ki sabah erken kalktığım için eğer Mustafa uyursa ben de birazcık uyuyacağım. Görev başarılı. Mustafa'yı uyuttum. Uyumayı planlıyordum ama daha toparlanmayı bekleyen mutfağım olduğu aklıma geldi. Mustafa'nın oyun oynadığı şeyler var. Daha kahvaltı masam duruyor. Burada biraz bulaşıklarım var. Mustafa'nın elinden düşmeyen el bezi. Bazen sırf bulaşık makinesindeki yıkanmışları yerleştirmeye üşendiğim için elde yıkıyorum. Mutfağımın temizliği bitti. Bu odayı da temizleyebildim çocuk uyanana kadar. Çok mutluyum o yüzden. Geceden zaten tuvalet banyomu da temizlemiştim. Neredeyse işlerimiz bitti. Bir yatak odası toparlanacak. Orayı da daha sonradan hallederim. Tekrardan hazırlandık. Telefonumu almaya gidiyoruz. Mustafa birazcık huysuzlandı. Umarım dışarıda böyle yapmaz. Hayır, dokunma her yere. Her gördüğün yere dokunma. Şu bayırı da inmesi kolay da geri dönmesi çok zor oluyor çocukla beraber. Kediye çikolata uzatıyor şu an. Almıyor mu çikolatanı? Şu sıfata bak. Ama onlar çikolata yiyemez anneciğim. Biz eve geldik ama tekrardan dışarı çıkmamız gerekiyor. Hastaneye gideceğiz Mustafa'yla. Mustafa'nın ellerinde ve sırtında. Anneciğim gösterebilir miyiz? Bu tarz şeyler var. Bunlardan sırtında da çıkmaya başladı. Yani sile de benziyorlar ama çok da emin olamadığım için götürmek istiyorum. Bugün bütün günü dışarıda geçirdik neredeyse. Umarım ciddi bir alerjik reaksiyon değildir ya. Çok korkuyorum alerjilerden artık. Çok fazla çektik biz bu aralar. Çıktık şimdi sağlık ocağından. Suçiçeği geçirmeye başlamış Mustafa ama böyle yayılan bulaşıcı bir şey değilmiş. Sadece kendi derisine olan bir zararı varmış.
Dışarısı kalabalıktı, orada çok fazla anlatamadım. Bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor. Umarım böyle fazla yayılmadan geçer. Biz birazcık dinlendik, toparlandık. Mustafa'nın kıyafetlerine bakın. Dışarı çıktığımız zaman zaten kız sanıyorlardı genelde Mustafa. Şimdi böyle giyince iyice bir kıza benzedi. Böyle bir akrabamız vermişti bize. Benim öyle hiçbir takıntım yok, öyle kız kıyafetiymiş, erkek kıyafetiymiş. Yani bunu anlayacak çağa gelene kadar giyebilir. Şimdi mama hazırlayacağız biz de. Birazcık bayat ekmeklerim vardı. Bunlarla beraber tost yapacağım. Şunları çıkartamıyorum bir türlü. Bunların böyle çıkması gerekiyor normalde. Normalde çıkartıyorum zaten. Bu sefer çıkmıyor. Prizler benim ocağımın yanında olduğu için yağ atlamasın diye bunları buraya takmıştım. Çünkü prizlerin içini silmeye ben korkuyorum. Çıkartıyordum ben bunları çok kolay bir şekilde. Aha, çıktı. Akşama da nohut yapmayı planlıyorum. Nohutu önce ıslatmamız gerekiyormuş. Ben nohutu da hayatımda ilk defa yapacağım. Evlendikten sonra yemek yapmaya başladım ben de resmen. Çok sevdiğim bir yemek değil ama böyle birazcık ev yemeği tarzı şeyler yiyesim var bu aralar. Burada bununla uğraşırken burada ekmeklerim yanıyordu neredeyse. Şunların aralarına kaşarları da koyalım da. Şimdi burada tostum pişerken diğer işime geri döneyim. Sen ne yaptın? Sen bana niye söyleniyorsun? Benim sana söylenmem gerekiyor şu an. Aa, kucak istiyor şimdi. Keşke dağıtsan da kucak istemesen yani. Burada nohutumu da suya koydum. Şimdi şu Mustafa'nın dağınıklıklarını toplayalım. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bizim evde var ya, şunun kadar iş yapan yok. Yaramaz şey. Şöyle tostum da hazır. Şimdi tostumun yanına güzel bir hafif bir şey hazırlayacağım. Burada konserve mısırım var. Bunu şimdi böyle tavanın içine aktaracağım. Bunları böyle yağ dökmeden güzelce kavuruyorum. Bunlar burada kavrulurken yoğurt ya da ayran hiç fark etmez. Burada benim birazcık ayranım vardı. O ziyan olmasın diye onu birazcık dökeceğim bunu. Şimdi bunu güzelce çırptık. Üstüne birazcık su ekledim. Şimdi biraz da tuz ekliyorum. Bunda da tavayı değiştirdim. Diğer tavam yapıştırdı ya. Birazcık da nane ekliyorum. Sonunda kavruldular güzelce. Şimdi bunları böyle cos diye yoğurdun içine atıyoruz hemen. Böyle birazcık karıştıralım. Evet, çok güzel oldu. Ekşimeye yakın yoğurtlar olur ya. Onunla asıl mükemmel oluyor. Benim evde hazır yoğurt olduğu için onunla yaptım. Mustafa'nın bugün herhalde 100 kez falan üstünü değiştirmişimdir. Dur bekle, ben yedireceğim, üstüne döküyorsun hep. Akşam nohutun yanına pilav yapmıştım. O pişti. Şimdi Mustafa'yı önceden yedireceğim. Anneciğim şu ağzını düzgün açsan. Ben mi beceremiyorum yedirmeyi? Sen de mi sıkıntı var? Ya sürekli böyle kendi alıp yiyecek. Kraker ve meyve tarzı şeyleri kendisinin yemesine izin veriyor. Pirinç sonuçta yazık günah. Ayaklarımıza falan yapışır. Bir yere dökülür görmem. Ya bak eli hep burada. Dökeceğiz annem, yapma ne olur yapma Mustafa. Bak bugünden beri çok yoruldum. Evi sil süpür. Hastaneye git, telefona git. Sen dişlerini mi fırçalıyorsun? Suratındakiler artmaya başladı sanki ya. Şuralarında falan. Yanaklarında da var da kameradan çok gözükmüyor onlar. Çocuğun bütün bakımları bitti. Sıra Mintik Hanım'da. Bugün Mintik'le ilgilenemedik çok fazla yoğunluktan dolayı. Ne yapıyorsun kızım? Mintik Hanım da hiç odasından çıkmıyordu ama. Mintik.
Mamam ve suyun bitti mi kızım? Minti'ye mamayla su vereyim, sen Minti'yi kolla, olur mu? Bir yere gitmesin. Gerçi daha tam bitirmemiş ama suyu bitmiş. Mintik de bu suyun dibinde kalsın, o dibindekileri içmiyor. Şu mama mesela. Bu burada asırlarca dursun, onu yemez yani. Bu çekmeceyi kim açtı? Mustafa? Kim açtı o çekmeceyi? Yürüyor bu arada Mustafa. Bugün beni şaşırtıyor. Mintik'le ne oynasak bugün acaba? Bu da Mintik'in peşinde dolanıyor böyle. Bayağı yürümeye başladı bu da, baksanıza. Kenarlara kafasını vuracak diye aklım gidiyor. Mintik, oyun oynayacağız, gelsene kızım. Bakalım buradan nasıl oyuncaklar çıkacak bize. Mustafa artık bu beşiği kullanmadığı için bunların içine bir oyuncak doldurdum ben de, etrafta durmasınlar diye. Benim Minti'min en sevdiği oyuncağı bulduk. Mintik bak. Gel. Sen de yakala. Yalama oğluma Mintik. Mintik sana öpücük mü verdi? Ya benle oynayın ama hep kendiniz konuşuyorsunuz siz. O kadar çok uykum var ki aslında ama Mintik'te de oynamadan uyumak istemedim. Uçak uçuyor. Mintik korktu. Neden korktun? Gel. Sevelim seni şimdi. Oyun oynamak istemiyorsun herhalde. Kaç gündür de Mintik'in tırnaklarını keseceğim ya. Şuraya bak. Kız bunlar ne böyle Mintik? Cici yap bakayım, sana gösterdiğim gibi cici. Evet cici. Öğreniyor yavaş yavaş kedileri sevmeyi. Eskiden kuyruğunu çekiyordu. Hayır oğlum. <laughs> Şimdi çekmiyor diyecektim de. Mustafa nerede? C. Onlar böyle beraber oynasalardı ben şurada kıvrılıp yatsam ne güzel olur. Ama şundan korkuyorum. Şu kediye zarar verir diye korkuyorum. <laughs> Uyuyamıyorum o yüzden bunları yalnız bırakıp. Sen yaşlanıyor musun da artık oyun oynamak istemiyorsun kızım? Sadece kendini sevdirmek istiyor. Alkış. Elini çıkartamıyor ki yavrum, büyük gelmiş o giyindirdiğim şeyde. Diğer kıyafetlerini çok hızlı kirlettiği için çok pasaklıyız. Benim Minti'm de çok pasaklı artık. Her gün günde 2-3 sefer odasını temizlemek zorunda kalıyoruz. Mintik bak, burada senin sevdiğin bir şey var. Bunun içinde kedi nanesi var. Bak şımarıklık yapma. Sıra Mintik'in sırası. Mintik'le ilgileneceğim lütfen. Al Mintik. Yapmayın böyle. İkisi birden. İkiniz de konuşuyorsunuz şu an. Başım ağrıdı ama. Sen onunla oyna Mintik'cim. Hadi kucağıma aldım. Mustafa biriyle böyle ilgilendiğim zaman artık anlıyor ve kıskanıyor. Böyle oynayacağız bunu hadi. Kedi futbolu. Sinirleri pati atıyormuş bana. Mustafa kaptı. Bu Mintik'in, senin değil. Senin başka oyuncakların var lütfen.
Büyüyünce siz oyuncak kavgası da yapacaksınız gibi geliyor bana ama. Oyuncak paylaşamıyor bunlar. Ama onu ver o zaman bana. Hayır. Hayır, hayır. Bazı şeyleri öğrenmesi gerekiyor Mustafa'nın. Bu kadar kıskançlık yapmaması gerekiyor. Ama onu sana vermeyeceğim. Mintik ve Mustafa'nın evin içinde uyumlu bir şekilde oynamaları için bazı konularda katı bir şekilde hayır demem gerekiyor. Artık benim bunun farkına vardım. Sen ne yapıyorsun orada Mintikciğim? Oyuncak gidince mi değerli oldu? Mintik yine odasına gidiyor galiba. O da peşine gidiyor. Bayağı yürüyor ya artık. Çok duygulanıyorum onu yürürken görünce. Mintik diğer odalara gitme. Yerleri yeni sildim kızım. Deterjanla sildiğim için diğer odaların kapılarını kapattım. Şimdi şuradan başka oyuncaklar da alalım. Onları deneyelim. Şu Mintik'in tırmalama tahtası. Mustafa şununla da oynuyor. Mustafa'ya da oyuncak çıkartalım. Mintik'cim bak böyle. Tırnakların geçsin bari. Çok büyümüş tırnakları. Burayı tırmalıyor. Ne hale getirdi. Gözükmesin. Kapatalım. Güzel güzel oyunlarımızı oynadık. Vakit geçirdik. Ama artık ben uykusuzluğa daha fazla dayanamıyorum. Bu videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.